Sevgili gençler, herkese selamlar. Nokta atışı kampımızın yedinci günündeyiz. yedinci çalışmamızda karstik şekilleri değerlendireceğiz. Zaman zaman sınavlarda karşımıza geliyor. Özellikle karstik kayaç isimlerini, bunların Türkiye'deki coğrafya dağılışlarını bilmemizde fayda vardır. Değerli arkadaşlar, karstik şekiller denince kimyasal tortul kayaçlar dediğimiz gruptaki kayaçların erimesi ya da çözünmesi sonucunda meydana gelen oluşumları, oyukları ve çukurları anlayacağız. Bakın burada anahtar kelimemiz şudur. Çözünebilen kayaçlar, eriyebilen kayaçlar nedir? Karstik şekillerin oluşmasında çok önemlidir. Peki hangi kayaçlar kolay erimekte ve kolay çözünmektedir dersek, burada da özellikle kalker, jips ve kaya tuzu gibi kayaç isimlerini mutlaka bileceğiz. Bunlara bir ekleme şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Sorularda yine ismi geçmişti. Dolomit taşı. Bu da karstik oluşumlu kayaçlardan birisidir arkadaşlar. Şimdi bu kayaçların erimesi veya çözünmesi sonucunda gerek yer altında gerekse yer üstünde bir takım oyuklar ve çukurlar meydana geliyor. Birazdan bunların görselleri üzerinde kısaca hatırlamasını yapacağız. Peki bu oluşumları ve bu kayaçları ülkemizde en çok nerelerde göreceğiz dersek, burada arkadaşlar öncelikle karstik kavramı geçtiğinde devamında ova, plato, göl, şekil ne yazarsa yazsın. Öncelikle bakacağımız birinci bölgemiz neresidir? Akdeniz bölgesidir. Akdeniz bölgesi içerisinde bakın burada Teke yöresi, burada Taşeli yöresi, devamında Toros Dağları dediğimiz kuşak, şu bölgedeki Göller yöresi dediğimiz alanlar karstik oluşumlar bakımından ülkemizin en zengin coğrafyasıdır. Bu şekillerin en fazla görüleceği bölge olarak Akdeniz bölgesinin Toros Dağ kuşağının altını önemli çiziyoruz arkadaşlar. Burası önemli. İkinci olarak Sivas yöresini unutmayalım. Bakın Sivas yöresi şu alana denk geliyor. Burada özellikle jips kayacının yaygın oluşu, bunun üzerinde çok sayıda karstik şeklin meydana gelmesinde etkili olmuştur. Özellikle de dolinler bakımından çok zengin bir yöredir. Ayrıca arkadaşlar şurada yine bakın şu alan Çankırı yöresine denk geliyor arkadaşlar. Çankırı yöresi de tuz bakımından çok zengindir. Tuz mağaraları son dönemde sağlık turizmi olarak da kullanımı artan çok önemli bir doğal kaynağımız, doğal güzelliğimizdir. Tuz yöresi olarak Çankırı'da da yine karstik oluşumları görmemiz mümkündür diyeceğiz. Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi bu şekiller bakımından özellikle zengin yerlerimizdir. Ayrıca Tuz Gölü'nün güneyinde bakın şurada yine geniş bir alan içerisinde arkadaşlar. Burada da bir karstik platomuz vardı. Neydi? Obruk platosunun olduğunu, bu bölgede de çok sayıda obruk adı verilen çöküntülerin, oyukların, çukurların meydana geldiğini unutmayalım diyoruz. Peki şimdi arkadaşlar bu şekiller nelerdir? Şöyle görseller üzerinden kısaca bunları bir değerlendirelim. bir. Karstik arazide meydana gelen en küçük, en ufacık aşınım şekli, çözünme şeklimizin ismi lapyadır. Ne yapıyoruz?
En küçük şekil olarak bunun ismini unutmuyoruz. Kayalardaki küçük oyuklarımız. Bunlar genişler biraz böyle çanağa dönüşürse dolin, daha da büyürse uvala, bunların daha da genişlemiş olanlarına karstik arazilerde birer ova niteliğinde olarak kullandığımız mekanlara ise polye adı verilmektedir. Akdeniz bölgesinde karstik ovalar grubu içerisinde polyeleri yine değerlendireceğiz. Neydi onlarla ilgili bir kodlamamız vardı? Takkem, Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı gibi ovaları da polye olarak nitelendirelim. Karstik arazilerde meydana gelen derin çukurlar, derin oyuklar obruk olarak isimlendirilmiş. Yer altında suyun eritmesiyle meydana gelen galerileri ve boşlukları da mağara olarak nitelendireceğiz. Karstik arazilerde birikim sonucunda neler oluşabilir dersek, mağara içerisinde arkadaşlar dikitler ve sarkıtlar göreceğiz. Bakın tavandan aşağı doğru inenler sarkıt, tabandan şu şekilde yukarı doğru yükselenleri ise ne yapıyoruz? Dikit. Bunların birleştiği kısımlar var. Bakın şu sağda olduğu gibi bu birleşen kısımları da ne yaptık? Sütun olarak değerlendirdik. Sarkıt, dikitler ve sütunlar. Ancak karstik birikim şekillerinin en güzeli tabii ki traverten oluşumlarıdır. Burada Denizli Pamukkale yöresine ait bir traverten sahasını görüyoruz arkadaşlar. Karstik arazide çıkan yeraltı suları içerisinde bol miktarda eriyik madde bulunduran sular şeklinde çıkıyor. Bu eriyikler çökelerek, tortulanarak traverten dediğimiz basamaklı yapıları meydana getirmektedir diyeceğiz. Bunun da ülkemizde birçok yerde örneği var ama en güzel örneği dünyanın da kabul ettiği en önemli karstik saha, traverten oluşum sahamız neresidir? Denizli Pamukkale yöresidir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konularla ilgili karşımıza ne gibi sorular gelebilir? Şöyle bir de soru özelinde bunları değerlendirelim. Bakın karstikle ilgili haritamızı bize vermiş. Kırmızıyla kalkerli sahaları, yeşille ise jips ve kaya tuzu bakımından zengin yerleri belirtmiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Kalker üzerinde oluşan şekiller en çok Akdeniz bölgesinde görülmektedir, yoğunlaşmaktadır. Tabii ki Akdeniz coğrafi bölgemiz bu şekilde gidiyor. Bunu artı dedik. Kalker üzerinde oluşan şekiller jips üzerinde oluşan şekillerden daha yaygındır. Dolayısıyla haritaya baktığımızda kırmızıyla kaplı alanlar yeşille kaplı alanlara göre daha fazla olduğu için bu yaygınlığı da doğru kabul edebiliriz. Jips araziler üzerinde oluşan şekillerin en yoğun olduğu bölge Karadeniz bölgesidir. Değerli arkadaşlar, Karadeniz bölgesi içerisinde jips sahasını belki şöyle kenarından şurada değiyorsa değiyordur. Onun dışında pek göremiyoruz. Biz jipsle ilgili arazilere bakın, şu bölgemiz neresiydi arkadaşlar bizim? Burası bizim İç Anadolu bölgesi.
İç Anadolu bölgesinde, Sivas yöresinde, Çankırı yöresinde, Kırşehir yöresinde buralarda göreceğiz. Karadeniz değil, İç Anadolu bölgesi olacaktı. Doğru cevabımız C. Kalker üzerinde oluşan en yaygın olan karstik şekillerin en küçüğüne lapya, en büyüğüne ise ne demiştik? Polye ismini vermiştik. Unutma, Trakya bölgesinde karstik üzerinde oluşan şekilleri pek göremeyeceğimizi söylemiş. Doğru, çünkü Trakya Havzası'nda sadece İstanbul çevresinde küçük bir alan var. Dolayısıyla Trakya dediğimiz şu bölgede genel anlamda pek bir şekil oluşumu mümkün görünmüyor. Doğru cevabımız C olacaktır. İkinci sorumuzda ülkemizde Tuz Gölü'nün güneyi yani Konya Havzası'ndan bahsediyor ile Taşeli Yarımadası'nda çöküntü depremlerinin görülme ihtimali tektonik depremlere göre daha fazladır. Bunun temel nedeni nedir? Değerli arkadaşlar, çöküntü depremleri karstik sahalarda meydana gelen çökmeler, o mağaraların tavan kısımlarının inmesi sonucunda obruk oluşumları esnasında görülen hareketlerdir. Küçük salınımlar, titreşimlerdir. Bu hareketlerin meydana gelmesi için mutlaka ama mutlaka karstik araziye sahip olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu bölgelerde aktif fay kuşakları yok. Tektonik depremleri çok fazla aramayacağız. Ama bunun yanında arazinin karstik olmasından, yani eriyebilen kayaçların fazla olmasından dolayı bu bölgede ne yapabiliriz? Karstik şekilleri ve bununla ilgili deprem oluşumlarını görebiliriz diyeceğiz. Eriyebilen kayaçlar karstik kayaçlar demektir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuzda ise haritada bazı yöreler gösterilmiştir. Bu yörelerin hangisinde arkadaşlar? Bakın bu tip sorular çok karşımıza geliyor. Bir dış kuvvetle veya iç kuvvetle ilgili şekillerin yayılışı ve dağılışı her zaman soru olarak gelebilir arkadaşlar. Lapyalar, dolinler, uvalalar, düdenler Türkiye'de bu şekillerin yaygın olduğu saha nedir? Önce bu şekiller neyle ilgili arkadaşlar? Bu şekiller yeraltı ve yerüstü sularının karstik arazilerde meydana getirdiği çözülme sonucunda, erime sonucunda meydana gelen oluşumlardır. Dolayısıyla bu şekiller bakımından öncelikle ülkemizde ilk bakacağımız yer neresiydi? Akdeniz bölgesi. Neden Akdeniz bölgesi? Çünkü bu coğrafyada kalker dediğimiz, yani kireç taşı olarak nitelendirdiğimiz kayaç çok yaygındı. Bunun erimesi ve çözülmesiyle de oluşan şekiller fazladır diyoruz. beş numaralı bölge Taşeli yöresine denk geliyor. Bu yörede ne yapıyoruz? Karstik oluşumların fazla olduğunu unutmuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, karstik şekilleri şöyle hızlı bir şekilde hatırlamaya ve bunlarla ilgili birkaç soruyla olayı tamamlamaya gayret ettik, çalıştık. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Deneme sınavlarında bu çalışmamızın temel amacı buydu. Yanlış yaptığımız konuların yoğunlaştığı kısımlar neyse lütfen yorumlara yazın. Yeni çalışmalarımızda onları gündemimize alalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.